Arkadaşlar selam. Şimdi de yanımda Murat var. Murat'ı biliyorsunuz zaten. Berke ile aralarında hiçbir zaman su sızmıyor. Bu durum yüzünden Leyla da e, Murat'a bugün veto verdi. Ben kafamı dinlemek istiyorum dedi. Ve biliyorsunuz ki Murat da asla altta kalan bir e, karakter de değil. O da aynı vetoyu Leyla'ya verdi. Şimdi sizin ilişki yani tanıma yolunuz devam mı yoksa ara mı verdiniz?
Leyla genel olarak böyle etkiler altında kalıyorsa ve kafasını dinlemek istiyorsa istediği kadar kafasını dinleyebilir. Bir dinlesin bakalım sonrasındaki düşüncesi nedir? Ben de biraz kafamı dinlemek istiyorum. Çünkü üzerinde çok büyük bir baskı var. Erkekler tarafından da zaten her şey ortada. Leyla böyle etkide kalıp üzerime o da baskı yapınca doğal olarak sinirleniyorum, ekstra yükseliyorum. Kendimce ha- haklı olduğum yönler olabilir, haksız olduğum birçok yön olabilir ama kimseye eyvallahım olmaz. Ee, herkesi böyle baskılamaya çalışan karşı bir grup beni baskılayamaz ve ben zaten dik başlı bir şekilde bunu gösterdiğim için ve bunu hissettirdiğim için üzerime gelinebiliyor. Gelinsin, hiç sıkıntı yok.
Peki bugün e, kritikte Berke dedi ki Murat beni kıskanıyor. Sen Berke'yi kıskanıyor musun? Yani bu aranızdaki sular ne zaman durulacak?
Beni zaten herkes tanır. Ee, ben kıskanacak bir adam değilim. Kimseyi kıskanmıyorum. Bu eve ilk girdiğim gün zaten erkek adayları yap, yapılan ilgi en çok ben yapmışımdır. Sırf Berke'ye boyun eğmediğim için, karşı çıktığım için düşüncelerine, ki herkes düşüncesinde özgürdür. Sonrasında böyle bir algı oluşturmaya çalışıyor Berke'yi kıskanıyorum diye. Ee, ona boyun eğmediğim için beni böyle yerlerden vurmaya çalışıyor. Beni zaten bilen bilir. Nasıl adam olduğumu bilirler. Herhangi bir şekilde böyle kıskançlık söz konusu olamaz. Birisi bana bir gelirse kötülük anlamında on giderim. İyi bir şekilde gelirse zaten güzel bir şekilde karşılanır. Ben de böyledir. Sabah günü güzel başlamıştık fakat tekrardan böyle bir diyaloglarımız oldu. Dediğim gibi kötü gelirse kötü giderim.
Teşekkür ediyorum Murat'cığım sana. Gördüğümüz gibi Murat da hala sinirli, Berke de hala sinirli. Ben bu suyun devam edeceğini, hiçbir şekilde durmayacağını düşünüyorum. İnşallah Murat ilişkisine bu problemleri katmaz, Leyla'yla da barışır diye umut ediyorum. Öptüm hepinizi. Kendinize iyi bakıyorsunuz.